Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Red Bull tropikal meyveli içeceği tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? İçerisinde torin, B vitamini gibi vitaminler bulunduruyor. Fiyatı da 7 TL civarında bu ürünü bulabilirsiniz. Tropikal meyveli Red Bull. Ben de çok uzun zaman öncesinde denemiştim. Aslında böyle enerji içeceği türü içecekler kullanmayı tercih etmiyorum. Tabi enerjiye ihtiyacı olan insanlar bunları tüketebilir. Fiyatı da çok yüksek bence. 7 TL 250 milimlik bir kutuya vermek bana göre değil. Ben sizin için deneme amaçlı aldım. Bakalım Red Bull tropikal meyveli enerji içeceğinin tadı nasıl? Böyle zaten ambalajı da güzel bir kutusu var. Hemen açalım şöyle. Evet arkadaşlar, içeceğimizi bardağa koyduk. Şöyle de bir görüntüsü var. İçerisinin kutuyu açar açmaz böyle bir ananas kokusu burnuma geldi. Aslında hiç fena değil arkadaşlar tadı. Güzel diyebileceğimiz bir tatta. Tropikal esintisini gerçekten veren bir içecek olmuş. Ben tadını beğendim. Ama dediğim gibi enerji içeceği alma taraftarı değilim ben. Ama içeceğin tadı güzel olmuş. Videomuzu beğenip kanala halen abone değilsen abone olmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere.